Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Yay, yükselen yay, ay burcu yay olanlar. Bu hafta neler yaşayacaksınız? Bunun için bir enerji açılımı yapacağım. Bakalım kartlarım sizin için neler söyleyecek ve öngörülerimle birlikte sizlerle bunu paylaşıyor olacağım. Bu arada benimle yeni tanışanlar varsa aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da video altına eklemeyi lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kartlara geçmeden önce öngörülerime dayanarak sevgili yaylar, kenarda köşede kıyıda bir birikiminiz varsa bu birikiminizi kaybetmemeye odaklanmalısınız. Çok kırılıp üzüldüyseniz kendinizi kaybetmemeye odaklanmalısınız. Eğer bir mal varlığına sahipseniz kaybetmemeye odaklanmalısınız çünkü çok değerlenecek. Evet, bakalım şimdi kartlarım size neler söyleyecek. Aylık burç yorumlarınızı kanalımda bulabilirsiniz. Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre ard arda izlemeyi ve notlar almayı lütfen ihmal etmeyin. Daha kolay şekilde bir ayda neler yaşayacaksınız anlayacaksınız. Kafanız karışmayacak. Sevdiklerinizle ve görmesini istediğiniz kişilerle kanalıma videolarımı lütfen paylaşın. Sosyal medya hesaplarımda profilimde yer alıyor. Instagram ve X platformundayım. Beni oralardan da takip edip isterseniz ulaşabilirsiniz. Yaylar, yükselen yaylar, ay burcu yay olanlar bu hafta ne yaşayacaklar? Evet sevgili yaylar, bazılarınız için önemli evrak işlerinin hayatınıza akıp geleceği bir hafta olacak. Özellikle değerlendirilmek amaçlı bir bankaya evrak teslim edebilirsiniz. Bir kredi başvurusunda bulunabilirsiniz. Bazılarınız bir iş yerine değerlendirilmek üzere evrak başvurusunda bulunabilir, evraklarını verebilir. Bazılarınız proje üzerinde çalışıyorsa sunum gerçekleştirebilir ve proje sunuma sunulabilir bir şekilde incelenmek üzere. Bazılarınız için mahkemeler söz konusu olabilir. Geçmişte bir mahkemeniz varsa bu mahkemenin tarihiyle ya da dosyalarıyla alakalı bir durum hatırlatma gelebilir size.
Ee, bu arada bu hafta eğer siz herhangi bir yere bir evrak teslimi yapacaksanız lütfen iki kere kontrol edin. Herhangi bir eksiklik olmasın ya da evrakları doğru yere teslim ettiğinizden lütfen çok emin olun. Çünkü bu evraklar sizin tekrar doğuşunuza, tekrar yeni bir şans elde etmenize sebep olacak açıkçası. O yüzden sizin için önem taşıyacak evraklar olacak. Ve hızlı gelişmeler yaşanacak bu hafta. Birdenbire siz ani bir karar vereceksiniz. Harekete geçeceksiniz. Bazılarınız belki e, mahkemesi yoksa yeni bir mahkeme açma isteği içerisinde olabilir. Bazılarınız bir anda bir şeye karar verebilir ve e, bir iş başvurusunda bulunmak için evraklarını hazırlayıp teslim edebilir. Bazılarınız bir anda hızlı bir gelişmeyle eline geçen fırsatla bir kredi kullanmaya gidebilir. Bunun için de evraklar gerekecektir size. Bazılarınızın ise e, kendini hayatta göstermek ve öne çıkmak amaçlı kendi hayatını iyi bir muhakemeden geçirip artık yapmalıyım, öne çıkmalıyım, harekete geçmeliyim dediğiniz bir hafta olacak. Bir anda ani gelişmeler yaşanabilir. Bir de geçmişten birileri de hayatınıza kalkıp gelebilir ya da geçmişte eksik kalmış bir evrak da çıkıp tekrar hayatınıza gelebilir bu hafta. Bu arada bu hafta içerisinde daha önceden emek verdiğiniz ve çalıştığınız bir proje varsa, bir iş varsa, bir sınav varsa bununla ilgili olarak da aslında hafta sonu arkadaşlarınızla bir araya gidebilir, kafede buluşabilir, yemek yiyebilir, toplantılara katılabilir, keyifli dakikalar geçirilebilir, arkadaş gruplarıyla toplanabilir. Sizi başarılarınızdan dolayı ya da bir şekilde göz önünde bulunduğunuzdan dolayı hak ettiğiniz yere koyabilecek statülere de gelebilirsiniz ve tebrikler de alabilirsiniz. Daha çok böyle kafa dağıtacak bir yerlere gideceksiniz gibi görünüyor e, bu hafta. Şimdi bu hafta bir de özellikle inançlarınız üzerine çok yoğunlaşmalı, dualara ağırlık vermelisiniz. Hangi dinde olursanız olun, ister Müslüman, ister Hristiyan, ister Yahudi, ister Katolik, ister Musevi, ister ateist olun. İnandığınız tek şey Yaradan sonuçta ve Yaradan'dan isteyin lütfen. Kendi isteklerinizi, dileklerinizi istemeyi unutmayın. Ruhani olarak şifalanmaya ihtiyacınız var. Çünkü e, kendinize inancınızı bazen kaybediyorsunuz ama bu hafta sonunda Öyle güzel şeyler duyacaksınız ki böyle gururunuz okşanacak. Bravo, sen zaten hak etmiştin. Evet, sen çabalarsın ve sonunda başarırsın dediği insanlar olacak etrafında bazılarınızın ve gururu okşanacak. Sonra diyeceksiniz ki evet ben kuvvetliyim, ben güçlüyüm, ben yapabilirim. İşte kendine inanç gelecek bir şekilde. Hayatınızda daha bu hafta özellikle bazılarınız dediğim gibi evrak işlemleri çok fazla olacağından yaptım, başardım diyebilir. Bir yere teslim ettiği evrak kabul olabilir. Mahkemeyi kazanabilir. Olumlu sonuçlar alabilir. Yeni başvurular yapacaksa, bir anda karar verecekse olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. O yüzden sizin için çok olumlu bir hafta olacak. Bazılarınız için demiştim ki geçmişten birileri de gelebilir ya da geçmişten e, açılmış bir mahkeme varsa bununla ilgili evrak da aslında hayatınıza akıp gelebilir. Bu da ikinci bir şans olabilir size. Eksik olan bir şeyi aslında ne olacak? Merkür'ün iletişim gezegeninin size vereceği olumlu enerjiyle tamamlamak için de zaman kazanmış olacaksınız evraklar konusunda. Sınavlara hazırlananlar varsa aranızda sınavlarını başarıyla geçebilecekler. Tez ya da doktora gibi programlarda çalışanlar varsa bunlar da kendini gösterecekler, kanıtlayacaklar, başarıyı elde edecekler, tebrikleri alacaklar ve en sonunda hafta sonunda kendi ödülünüzü kendinize veriyor olacaksınız. Sevgili yaylar, bu hafta negatif enerjiler altında olacağınızı görmüyorum. Bazı zamanlar açılımlarda bu geliyor. Etrafınızda haset, düşman, fitne, fücur, dedikodu, asılsız şeyler fazla dönebiliyor. Bu hafta onlar yok. Sakinleşmişsiniz. Bravo. Beni çok iyi dinlemişsiniz demek ki. İçinize, ruhunuza, dualarınıza, niyetlerinize ve Yaradan'a güvenerekten kendinize aslında sakinleştirmişsiniz bir şekilde. Birileri sizin fitilinizi ateşlemeye çalışabilir ama bu hafta onu başaramayacaklar. Siz daha bu hafta kararlı, ideallerinize odaklı, istediğini elde edebilen ve sonuçlara ulaşabilen bir yapıda olacaksınız. Bir şekilde çalışmaların karşılığını buluyor olacaksınız. Bir anda ani bir gelişme yaşanabilir. Bazılarınız yeni iş fırsatları bile elde edebilirsiniz aslında. Her zaman söylüyorum. Kıymetlisiniz, değerlisiniz. Kendinizi sevin. Birilerinin sizin üzerinizden oyun oynamasına izin vermeyin. Çünkü bunları siz yaşadınız. Geçtiğimiz aylarda da bayağı bir yaşandı. Yaylar üzerinde çok gergin enerjiler olabildi. Fakat hızlı bir döneme giriyorsunuz. Çok hızlı gelişecek her şey. Bir anda olacak her şey. Aniden gerçekleşecek her şey. Hani bekledim, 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 bekledim dediğiniz süre var ya, bitti. Bir anda hop oluverdi diyeceksiniz her şeyi. Zaten hep öyle olmaz mı? Beklersin, beklersin tam ümidini kestiğin anda.
Neden? Çünkü evrene mesajı göndermişsindir. Sen aktif etmişsindir enerjiyi, başka bir şeye odaklanmışsındır ve evren o mesajı almıştır ve çalışmaya devam ediyordur. İşte bu şekilde. Birdenbire olacak her şey. Bu hafta hayatınızda hızlı gelişmelere hazırlıklı olun. Özel hayat, dosyalar, evraklar, iş hayatı, kariyer, hızlı gerçekleşecek olan şeyler hayatınızda olacak. Partnerinizle aranızdaki iletişimden ziyade sizin bireysel kimliğinizle ilgili aslında hızlı gelişmeler yaşayacaksınız bu hafta. Evet sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yay olanlar, halen beni takip etmeyenler varsa aranızda aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki zil bildirim işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Sevgili yaylar, her zaman söylüyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bunu asla unutmayın. Kendinizi sevin ve önemseyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.